Здравствуйте, уважаемые зрители нашего видеокурса, который посвящен одной из интереснейших технологий подземного строительства. Это технологии струйной цементации грунта. Сейчас мини sondaj makinalarına bakmıştık, pompalara bakmıştık. Önümüzde karıştırma istasyonları olacak, ayrıntılı ders olarak. Ve pompalar, pompalama üniteleri, bunlara genel bilişsel bir şekilde baktık. Evet, işte bir konteyner, bir pompa, işte bir motor, bazı kontrol düzenlemeleri. Ve bugün bu pompanın iç içeriği hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bugünkü dersimiz bu teknolojiye başlayanlara değil, Muhtemelen teknisyenlere de değil, daha çok operatörlere ve mekanikçilere bu teknolojiyi öğrenmede ilk adımları atanlara adanacak. Her ne kadar dersin sonu bunlara ayrılmış olsa da, teknisyenler için de çok gerekli olan bir bölüm yer alacak. Şimdi pompa ünitesinin iç içeriğine geçelim ve doğrudan, evet en sevdiğim söz olan bu teknolojinin kalbinin pompa olduğunu hatırlayalım. Yani ünlü şarkılardan birinde söylediğimiz gibi kalp yanan bir motordur yerine daha doğru bir şekilde söylemeliyiz. Kalp yerine yüksek basınçlı bir pompa demeliyiz. Yani bu yüksek basınç pompası tıpkı kalbimiz gibi kasılarak kanın akışını, dolayısıyla kanı emen ve dışarı atan bir kas ile bu giriş ve çıkışları düzenleyen kapakçıklardan oluşur. Aynı şekilde ve sanki bir pompada olduğu gibi buna valf kutusu denir. İçinde emme ve boşaltma, emme ve boşaltma yapılan valf kutusu dakikada onlarca kez gerçekleştirilen bu döngüler çalışma akışını pompalama işlevini yerine getirir. Çalışma akışkanı size hatırlatalım. Çimento şerbetidir. Bazen sudur. Sondaj yaparken, çimentolama yaparken çimento şerbetidir. Betonit de dahil olmak üzere katkı maddeleri içeren çimento şerbetidir. Dolgu ise kil çözeltileri olabilir. Genel olarak bu çözümlerin çok büyük bir sayısı vardır. Buna da bir ders ayıracağız. Bu konu hakkında özellikle katkı maddeleri hakkında ayrıntılı konuşacağız. Bugün bu pompadaki en önemli, en temel ünite olan valf kutusu ile ilgileneceğiz. Şimdi tahtaya yönelim. Tahtaya koyduğumuz çizimlere bakalım. Ve burada bir valf kutusu gövdesi, iki valf, bir üst tahliye valfi ve bir alt emme valfi ve bir pistondan oluşan iki adet valf kutumuz var. Şimdi tüm bunlara ele ve ben doğrudan bu valf kutusunun ilk değerlendirmesinin üzerinden geçerek başlayacağım. İki tür valf vardır. Bunu bilmek çok önemlidir. İki tür bugün bu mühendislikte pompalama yöntemleri tasarlama mühendisliği yönünde valf oluşturmanın söylediğim gibi iki yönü vardır. Yani genel olarak bir valf, bir valf yuvasından başka bir şey değildir yani içinden çalışma sıvısının emildiği bir silindir ve bir valf plakası. Ve bu plakanın içinde bir şekilde ortalanması veya yana doğru kaçmaması için bir merkezleme, bu durumda destekler olmalıdır. Buna tek destekli var diyoruz. Bir oturma yeri, bir plaka ve dört ayaktan oluşur. Bazen tabir olarak da adlandırılır. Bu kutu emme olduğunda açılır, örneğin başka bir parça tahliye olduğunda kapanır ve bu şekilde devam eder. İşte bu Tek bacaklı bir valftir. İkinci yaygın valf düzeni ise iki destekli valftir. Burada iki destekli bir valfimiz var. Bir desteği var, içeride olduğunu görebiliyoruz ve ikinci destek üstte. Ve bu valf iki desteğin yardımıyla hareket eder. Ayrıca bu pompaya erişimi açıp kapatarak bu tür salınım hareketleri var. Valser hakkında birkaç bir şey söylemek gerekirse genel olarak çok önemli bir parçadır. Kapanırken aynı 500 atmosferi tutmaları gerektiğini anlarsınız. Bu nedenle aslında açma ve kapama metal üzerinde gerçekleşir. Metal plaka doğrudan yuvaya çok sıkı bir şekilde bastırılmalıdır ve bu bir poliüretan comtadır. Doğrudan bir sızdırmazlık işlevini yerine getirir. Bir plakamız zaten sıkıca kapandığında daha fazla basınç kayışı sıkıştırır ve en küçük mikron yüzey kaplar. Bu böyle bir valftir. Bu valfin içinde sadece bir parça girmesi yeterlidir. Örneğin kötü çimento harcı veya kir, bazı çakıl taşları, özellikle bazı açık su kütlelerinden su aldığımız valf kapanmamış olabilir. Bu durumda çimento harcının bu valfi hızlı bir şekilde yıkaması nedeniyle tahribat meydana gelebilir. Ancak bu valflerin metalden yapılmış olması da anlaşılabilir bir durumdur ve çok yüksek bir aşınma direncine sahip olmak için valfin sağlaması gereken bir yüzey sementasyonu vardır. Bunu söylemek benim için zor ama iyi bir valf bir, iki ya da 3 ay çalışabilir. Bazen 6 aya kadar dayanabilir, bazen de iyi yapılmış valfler bir yıl dayanabilir. Bu yüzden çok önemli bir ayrıntıdır. Eğer kötü yapılmış bir valf ise genellikle 3. günde arazalanabilir ve valfi değiştirmek çok fazla iştir. Bu bir var diye geçirmenizi gerektiğinden bahsetmiyorum bile. Bu nedenle varfler genel olarak aslında tüm dünyada zaten uzman bir şirket tarafından yapılır. Yani pompa üreten şirketler kendi varfleriyle uğraşmazlar. Bu hala çok kritik bir parça ve genellikle hazır var satın alıyorlar. Valve hakkında söyleyeceklerimiz herhalde bu kadar. Şimdi doğrudan pompaya ve onu nasıl sahip olduğumuza, bu Valve kutusuna nasıl sahip olduğumuzu, Valve'lerin nerede bulunduğunu ve nasıl çalıştığına bakalım. Şimdi Valve kutusunun iki ana biçimine göz atalım. Yani her bir Valve kutusunun üstü neredeyse aynı şekilde yapılmıştır. Sadece bir durumda burada gördüğümüz tek destekli bir Valve'dir. Yani tabir olarak adlandırdığımız şeydir. Ve diğer durumda çift destekli bir Valve'dir. Ancak genel olarak konuşursak bu gerekli değildir. Üst kısımda farklı pompa tipleri için ikisini de koymak mümkündür. Genellikle böyle yapılır. Ve alt kısım o zaten farklı. Burada çimento şerbetinin girişinin ve mişinin olduğu bir girişimiz var. Bu vana kesinlikle dikey olarak üst vatanın altındadır. Bu örnekte yatay şekildedir her bir modelin avantaj ve dezavantajlarına biraz sonra bakacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve şimdi bu haznenin, harcın bulunduğu haznenin yerini çizeceğiz. Burada keçeli kalemleri alacağım ve bizim için daha net olması için onları çizeceğim. Burası valf kutusunun hazne ve piston buraya girmiş vaziyette. Burası orta konumu. Daha ileri de gidebilir. Buradan çıkabilir. Dışarı çıktığında hatırlatalım, emme meydana gelir. İçeri girdiğinde ise çözeltinin dışarı atılması söz konusudur. Burası çimento harcının bulunduğu yer. Burası da çimento harcının bulunduğu boşluk. Şimdi size valfin nerede olduğunu göstereceğiz. Ve burada bir valfimiz var. Bizim değimizle tek destekli bir valf. Şimdi bu detayı çizdim. Bu detay çizim üzerinde boyanmıştır. Tam olarak aynı detay burada da var. Buna plaka deniyor. Bazen de disk valf deniyor. Ve bu plaka doğrudan valf yuvasına oturmalıdır. Bu yatağı da çizeceğim. Ve birbirinden farklı olmaları için boyayacağım. Bu oturak 1, bu oturak 2. Burada alt valfi görüyoruz ve geriye doğru hareket ettiğinde burada bir çimento şerbeti emişi var ve ileri gittiğinde şu anda bu valf kapanıyor. Üstteki bastırma ile açılıyor ve şerbet basınç hattına gidiyor. Ve oraya tüm manifoldlardan geçiyor. Ve bu böyle devam ediyor. Genel bir anlayış için yapılması gereken son şey ise pistonu çizmektir. Bu piston kalın duvarlı bir silindirdir. Bu silindirin bir itme çubuğu ile giydirebilmesi ve bir yer koluna bağlanabilmesi için ve daha sonra çapraz kafa, son derste söylediğimiz gibi belli bir somun vardır. Bu temelde hem emme hem de basma için dikey olarak düzenlenmiş farklara sahip valk tüm tasarımıdır. E pistonlar hakkında birkaç şey söylemek gerekirse. Şu an masada 3 adet pistonumuz var. Hepsi farklı boyutlarda. Ancak bundan biraz sonra bahsedeceğiz. Yani boyutlarını anlamanız gerekiyor. Bu şekildeler. Görünüşleri bu. Gördüğünüz gibi bu kalın duvarlı bir silindir operatörden bu pistonların her tarafını göstermek için daha yakına gelmesini istiyoruz. Ama en önemlisi ısıl işlemden, taşlamadan, krom kaplamadan ve 0.3 milimetrelik çok kalın bir krom tabakasından geçiyorlar. Eğer bu bir şey anlatıyorsa, ardından taşlama yapılıyor. Bu çok önemli bir kısımdır. Ve burada da gerçekten aynı şey geçerlidir. Eğer kötü bir alt tabaka yaparsanız, evet yani örneğin Chrome uygulamadan çimentolama yapamazsınız. Ya da bunu bir tür yarı fabrika ortamında yaparsanız, merdiven altı kelimesini söyleyeceğim. O zaman bu kısım olması gerekenden tabiri caizse bir Singer dikiş makinesi gibi çalışmalı. Orada söyleyeceğiz. 100 devre kadar, dakikada 100 harekete ulaştığından bahsediyoruz. Evet yani saniyede birkaç hareket kadar ileri getirir durumda. Elbette tüm bunlar sürtünüyor, her şey yağlanıyor. Tüm bunlara çimento sürtünüyor. Dinliyor, elbette çok sorumlu bir parça olmalıdır. Tıpkı valflerde olduğu gibi iyi bir pistonunuz varsa pompaya iyi bakarsanız, yağlama sıvısına, yağ, basıncına, seviyesine iyi bakarsanız, her zaman yağ çimento bulamacı girmediğinden emin olursanız, herhangi bir kilden bahsetmiyorum. Bu kabul edilemez. Bu pistonlar 1 veya 2 veya 3 ya da 4... 5 ay dayanabilir. Bu bir kez daha tekrar ediyorum. Kalitesine bağlıdır ve sadece üretim kalitesine değil. Büyük olasılıkla işine nasıl baktığına bağlıdır. Yani bir kez daha tekrar ediyorum. Her zaman temiz yağ olmalıdır. Tüm kiri kesen iyi filtreler olmalıdır. Değişimden sonra her gün pompa yıkanmalı. Mümkünse tüm pistonlar kontrol edilmeli ve üzerinde bazı çizikler oluşmuşsa yakında bu pistonu değiştireceğiniz günü bekleyin. Ve eğer zamanda değiştirmezseniz onunla birlikte tüm yıkama sistemini de değiştirirsiniz ve bu böyle devam eder. Pompanın içine daha fazla girmeyeceğiz. Kendi başlarına birçok numara var. Ancak bunlar teknolojik numaralar. Sonuçta teknolojinin kendisini düşünüyoruz. Yapıyı değil. Ayrıca dersimiz enjeksiyon makineleri değil. Jet Grant teknolojisi. Bu nedenle Şimdilik kendimizi bununla sınırlayacağız. Metal söz konusu olduğunda varfler ve pistonlar. Şimdi yatay valf kutusu olan ikinci valf kutusuna bakacağız. Her şey aynı, tamamen aynı bir hazne göreceğiz. Tamamen aynı hazne. Çalışma sıvısını içeriyor. Size bunun çimento şerbeti, su ve eğer bazı kil malzemelerle çalışıyorsak kil şerbeti olabileceğini hatırlatırım. Benzer şekilde ileri geri hareket eden bir pistonumuz ve onu iticiye ve ardından bağlantı çubuklarına sabitleyen bir somunumuz var. Ve sizinle birlikte sahip olduğumuz üçüncü şey de var. İşte plakamız. Disk valfi burada. İkinci bir desteği var. Üstte bir desteği var, altta bir desteği var. Kılavuzun üzerinde kaydığı, kayar bir desteği var. Altta ayak, üstte ayak yani bu iki destek ve bununla valf yukarı aşağı çalışıyor. Tam olarak aynı şekilde doğrudan biraz basit çizeceğim. Bu valfin yatağı var. Ve tam olarak aynı valf yatay konumda olacak. Bu yüzden çizimi biraz hızlandıracağız. Ve aynı şekilde devam eden yatağı çizeceğiz. İki temel devre şeması arasındaki farkı görüyorsunuz. Diyebilirim ki dünyada tüm yer küremizde pompaların yarısı birinci şemaya göre, diğer yarısı da ikinci şemaya göre üretiliyor. Ve operatöre gidip bu pompa öntesinde çalışan operatöre sorduğunuzda genellikle birden fazla organizasyon değiştirmiş, birden fazla pompa değiştirmiş çok deneyimli kişiler olduğunu görüyorsunuz. Bir kuruluş biz inşaat şirketi, bu ya da başka bir tip pompa satın aldığında ben de o kişileri ya da diğerlerine o yönettecilerin aslında bir şekilde ait olmuş oldu. Bu nedenle anlaşılabilir bir durum. Böylece tek bir valfimiz tek bir somunumuz tek bir kafesimiz vardı ve yedek parçaları değiştirebilmemiz için her şey standartlaştırılmıştı. Operatörlere gidip sorduğumuzda dinleyin. Falanca pompayla ile var mı? Hangisini tercih edersiniz? Bu soruyu kaç kez sormuş olursam o bir operatörlerin cevabı her zaman şu olur. Ben çalıştığım pompayı seviyorum. Örneğin dikey vana düzenine sahip bir operatörüne gitsem en iyi düzenlemenin bu olduğunu söyler. Yatay giriş valfi düzeni olan bir teknisine gidiyorsunuz. Bu pompa için en iyi valf düzeni ediyor. Neden? Çünkü gerçekten iş açısından bakıldığında temel bir şey yok ama bu pompanın sökülme becerisi ve önemli olanı temizliği vardiyadan sonra vardiya sonunda yıkanması tüm bunlar bir kişinin ya böyle bir pompayı sökmeye ya da buna alışmasına yol açıyor. Ya böyle bir pompayı ya da başka bir pompayı kullanır ve bu nedenle orada durur. Dolayısıyla operatörler bu iki ünite arasında herhangi bir farkı göremiyorlar. Ancak makine mühendisliği açısından bakıldığında zaten bazı farklılıklar var ve burada teknoloji uzmanları, üretim yapanlar, teknolojik çizimler çizenler size bazı farklılıkları tabiri caizse söyleyebilirler. Örneğin bu farklılıklar arasında şu var. Somun dediğimiz eleman dikey düzenleme için bir boyut var ve yatay düzenleme için biraz daha büyük boyut var. Ayrıca bir diş yani bu somun oraya bu şekilde vidalanıyor ve diş ne kadar büyük olursa herhangi bir teknoloji uzmanı size daha büyük çapta diş açmanın daha zor olduğunu söyleyecektir. Dolayısıyla ilk avantaj ortadan kalkıyor. Dikey şemanın ikinci avantajı, çizime dikkatlice bakarsanız bu nodülün ilk şemadakinden daha büyük olmasıdır. Ancak en önemli şey burada hızlı kuplörlere takılan giriş manifoldunun girdiği bazen borun içilanı olarak adlandırılır. Buradaki giriş çimento şerbetini girişi ve hala biraz yer kaplıyor. Dolayısıyla pompalama ünitesinin tamamen konumlandırılması burada bir miktar alan kaybettiğimiz anlamına geliyor. Bu durumda konteynerin duvarı, örneğin konteynere baktığımız o derste onu çok daha yakına koyabiliriz. Arka tarafta yerimiz var. Böylece oraya başka şeyler koyabiliriz. Bazı alet kutuları ya da herhangi bir şey. Çünkü böyle bir konteynerde her metreküp çok önemli. Eğer yer bulursanız Oraya çok ilginç şeyler yerleştirebilirsiniz, ama yer bulamazsınız. O zaman tabii ki bunu yapamazsınız. Bunlar ilk bakışta daha iyi kötü diyebileceğimiz türden avantajlar. Örneğin burada yay gibi şeylerden de bahsedeceğim. İşte alttaki valf. Aslında pompanın verimliliği daha çok alt valf tarafından belirlenir. Burada piston kenara çekildiğinde ve vakum nedeniyle valf yükseldiğinde ve şimdi piston geri hareket ettiğinde ve bu valfin bu deliği hızla kapatması gerektiğini hayal edebilirsiniz. Yani üzerine biraz basınç uygulanır, uygulanır uygulanmaz kapanmalıdır. Eğer pistonun ters yöne gitmesinden biraz daha sonra birkaç mil mikrosaniye için kapanırsa, yani piston ileri gittiğinde valf hala bir yerde donmuşsa, bu alt valften geçen bu akışın bir kısmı çıkış hattından dışarı çıkacaktır. Yani valf anında kapanmalıdır. Valf anında kapanırsa bu doğru pompa anlamına gelir ve o zaman tam olarak ne kadar hacim pompaladıysanız, ne kadar emdiyseniz ve ne kadar yer değiştirseniz bu hacimler birbirine eşit olacaktır. Eğer böyle değilse o zaman haznenin %100'ü değil yalnızca %95, %90, %85 oranında dolduğunu görürsünüz. Bunlar dikey varanın her zaman dikey olmasını sağlayan ince nüanslardır. Burada yer çekiminde iş başında olduğu açıktır. Dikeydir. Kendi ağırlığı altına düşmesi çok daha kolaydır. Ve buraya ona yardımcı olacak ve aşağı itecek oldukça zayıf bir yay koymak mümkündür. Ancak bu durumda bunu burada yapmak zorundayız. Valfin yatay bir hareket var ve burada kendi ağırlığı aşağı düşmeyecek. Bu nedenle bir yayla keskin bir şekilde aşağı bastırılması gerekiyor. Bu yüzden bu durumda çok güçlü bir yay koymuşlar. Burada çizilmiş çizimde görebiliyorsak eğer. Buraya daha sert yaylar koyuyorlar. Böylece yay onu hemen bastırıyor. Serilitmiş bölge ortaya çıkar çıkmaz. Sıkıştırma bölgesi. Affedersiniz. Yani yay onu hemen bastırıyor. Ama bu durumda seyretilmiş bölge başladığında ve şimdi bu yayın bu kuvvetin üstesinden gelmek zorundayız. Ve bu da kolay değil. Bu bir zaman kaybı. Yani seyrelme çoktan başlamıştır ama bana henüz açılmamıştır. Bunlar böyle nüanslar. Bunlar böyle nüanslar. Aslında bu Valve kutusu Valve'in üretimine yol açıyor. Hepsi kağıt üzerine çok güzel görünüyor ama gerçekte oldukça farklı bir şekilde yapılıyor. Yani önce hepsi monte ediliyor. Pompana nasıl çalıştığını görüyoruz ve sonra ne olduğunu görüyoruz. Bazı bazı hidrostatik şoklar meydana geliyor, bazı kapanmalar, bazı kesintiler. Bütün şoförler bilir, motor paçayı yapabilir. Bu durum burada da gerçekleşiyor. Üç silindir var ancak bazen ikisi çalışır. Ve bir kere çiftlediğini duyarsanız burada bazı varfler çalışmadı. Neden çalışmadı? Bazı boşluklar aynı değil. Yanlış bir yay var. Daha sert olanını koyalım, daha yumuşak olanını koyalım plakayı daha büyük yapalım, plakayı daha küçük yapalım, üç bacak yapalım diye sıralamaya başlarsınız. Bu arada dört ayak yapabilirsiniz, üç ayak yapabilirsiniz. Herkes bir şey söylüyor ve bu tüm deneyler pompa üreten her şirketin yayların sertliği arasında, plakanın çapı arasında, ayak sayısı arasında, destekler arasında zor bir kombinasyon bulmasına yol açıyor. Ve çok sayıda faktörün bir araya gelmesiyle oluşan bu kombinasyon pompanın verimli çalışmasının bir tasarımını elde etmemize yol açıyor aslında. İyi işleyen bir pompa tasarımında bu varfleri çıkarıp başka varfları koyduğunuz anda pompa verimli çalışmayı durdurur. Görüyorsunuz evet pompa çalışıyor ama bazı nedenlerden dolayı çok az pompalıyor. Ya da örneğin pompa basınç geliştiremiyor. Vanalar kapanmıyor Ve pompa size basınç vermiyor. Yani sıvının bir kısmı o pompanın içine gidiyor. Her şey olabilir. Pompalar aslında bu yüzden yapılır. Öyle söyleyeyim. Bir pompa yapmak için hazır bir pompanın kopyasını bile başka bir pompadan alacak bir tasarımcı koymak yeterli değildir. Bu pompayı yapmak gerekir. Nesneler üzerinde çalışmak gerekir ve bir yıl değil. Çünkü bazı hastalıklar bazen ilk ayda veya yakın gelecekte ortaya çıkan çocuk hastalıklarıyla tabir ettiğimiz şeyler bir yılda, bir buçuk yılda, iki yılda ortaya çıkabilir. Bu pompaların çalışmasını sağlayıp uzun süre çalıştığını gördüğünüz zaman iyi pompalar yaptığımızdan emin olacağız. Bu pompalara güveneceğiz. İşte valf tutuları ile ilgili her şey bunlardır. Genel olarak tüm ana metal parçalara baktık. Burası valf tutusunun içi. İçinde bazı zor boşluklar, bazı sıvılar ve valf plakasının bazı eğim açıları mevcut. Seçilen bu en küçük parametrelerden, tekrar ediyorum, zaman içinde pompanın verimliliği buna bağlıdır. Muhtemelen bugün doğrudan demirle ilgili olan dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste devam edeceğiz ve biraz teknolojilerden teknolojik parametrelerden bahsedeceğiz.